Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir video çekiyoruz. Ee, arkadaşlar şimdi sizinle beraber uzun iki hafta oldu herhalde video çekmeye arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, Futbol P E S iki bin yirmi bir oynuyorum arkadaşlar. Şunun sesini kısalım biraz. Temelli kıstım arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video çekmiyordum. Aboneliğim azalmış arkadaşlar. Tekrar yükseltelim arkadaşlar. Ee, hemen böyle şey yapalım hiç uzatmadan. Daha önceden oynadığımı buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Tabi giriş şeylerini alıyorum. Hoş geldiniz. Giriş bonusu on bin özel giriş bonusu falan. Görevlerde gelip şunu alalım arkadaşlar. Hedef kontrol et. Tümünü al diyelim arkadaşlar. Ee, tamam. Şimdi arkadaşlar başlangıç. Burada da hiçbir şey yok. Tamam, başlangıç. E, futbol board'a dönelim. Oyun planı. Oyun planına bakalım. Doğus'a bakacağım ben. Doğus çok düşük. Ee, geriye de kalan hiçbir şey yok. Tamam. Bir de şu sağ kanat. Sağ kanat ve dost. Sözleşme. Gelelim standart oyuncu şeyine geldik arkadaşlar. Ee, filtre diyoruz. Pozisyon, pozisyon pardon. Ee, dos bitti diyoruz. Bütün dos oyuncular buraya geliyor. Casemiro. Ama bütçeme yeterli bir şey yok. Bütçeme direkten yetmiş yere tümüncü dört. Biraz daha aşağıya indiğimizde arkadaşlar görüyorsunuz ki oluyor. Yani var. <coughs> Şimdi bakalım. Kimi alalım? Fernando.
Josef de Souza, Pereira Paris'ten yetmiş beşlik. Çok da aşağılara gitmeyelim, burada var. Şu Fernando'yu, Rodriguez, Kamara, Rodriguez midir ne de onu getirmişler. Boy bir seksen beş, yirmi sekiz şey falan, elli dokuz mu neymiş? Ofansif farkını ben geliştireyim arkadaşlar. Ee, bir şey olmaz. Anlaş. Hemen anlaştık arkadaşlar. Bunlarla anlaşalım hemen. Kadromuzu ekleyelim arkadaşlar. Maça geçelim. Hemen. Tamam. Okey. Ee, şimdi filtreye gelip pozisyon nerede? Sağ kanatta herhalde ya. Evet, sağ kanatta arkadaşlar. Onu iptal etmeyin. Dost iptal. Tamam. Sağ kanat. Sadece Saka. Aslında biraz para biriktirip alırım Saka'yı. Saka'yı al, başka zaman alacağım arkadaşlar. Başka zaman Saka'yı gelip alacağım arkadaşlar. Doğru lan, bize Messi olduğu için. Ama Saka'yı orada oynatacağım. Tamam. Oyun planı yetmişlik.
elli beşli yerine öyle oyuna koyuyorum arkadaşlar. Hemen şey yaptım. Tamam. Takımım böyle şu anda arkadaşlar. İleride Cavani, merkezi orta sahada Messi. Evet, merkezi orta saha Messi. Galiba her yere pas atabiliyor, neyse. Öteki orta sahalarda falan var işte. Zeki Çelik var arkadaşlar sağ bekte. Türk transfer ettik arkadaşlar. Şunu şuradan alayım. Arkadaşlar benim e, e, benim arkadaşım var bir tane okuldan arkadaşlar. Benim videomu sevmiyormuş dedi bana. <laughs> Kötü diyor. Diyor ki Granny çekiyorsun, Granny yok ortada. Granny de, Granny'li de çektik. Bir daha çekeriz. O bir daha çekeriz yani, bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi bir Granny videosunu da çekerim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi görevler ee, arkadaşlar maça gelelim arkadaşlar. Düşündüm yani ne yapalım diye etkinliklere gireyim arkadaşlar. Etkinlik maçı yapalım. Devam edelim şunu arkadaşlar. Devam edelim. Maç geçmişi. Birisini beş sıfır, birisini üç sıfır kazanmışım. Onu da size göstereyim arkadaşlar yani. <clears throat> Biz de şey değiliz ya. Rakip bizden güçlü. Her zamanki gibi. Rakibin kadrosuna bakalım arkadaşlar. O diğer oynadığım takımlarda da rakibin kadrosu benden güçlüydü ama hepsini yendim. seksen beşlik kalecileri var. seksen üçlük stoperleri kim? Kimdi lan bu kalecinin adı? Kane var. Son var. İyi. İyi takım. Ama bizde de Messi, Cavani, ondan sonra Buffon, Zeki Çelik var arkadaşlar.
Şimdi hangi takım kazanacak acaba? Avantaj kimde? Galatasaray Ford L. Kafama göre bir şeyler sallıyorum. İngilizce hiç yok. Saliba. <laughs> Saliba, Zeki Çelik. Hoppa. Bak oğlum bak. Tam pas verecekken aldın. Kaşınma. Yerler. Buffon. Buffon. Buffon dikti topu. Buffon. Cavani'ye gelmedi top. Cavani. Top bizde. Cavani. Messi. Top ağlarda. Böyle ataklarla gelip aniden gol atıyoruz arkadaşlar. Ee, evet. bir sıfır oldu şimdiden arkadaşlar. Dakika kaç? Dakika dokuz. dokuzuncu dakikada bir sıfır öndeyiz. Evet, Buffon. Buffon. Ndidi, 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 Ndidi. Zeki Çelik topu ha, da, neydi lan buranın içi? Halı sahada tutmaya başladı. Halı saha deniyor değil mi? Hoppa. Hocam iki kişi bir daldılar. Birincisini çalımlamıştı Messi, ikincisi top aldı. Biz topu yine geri almasını biliriz. Kaybettiğimiz topu almasını da biliriz. Ya. İkinci golü atmak için bütün hatlarıyla e, rakip takımın ben spiker, spiker midir nedir olmaz ya. Ben meslekten gidiyorum arkadaş. Ben spiker olmayacağım. Evet, ikinci gol için Galatasaray e, rakip takımın yarı sahasında bütün hatlarıyla oynuyor. Hacı ne attınız? Hacı yamukluk yaptı bu Messi ya. Cavani vurdu, direkte patladı. Messi vurdu, dışarıya gitti. Böyle bir şey var mı ya? Messi ne kadar yamuk bir ayağın var senin ya.
Tabii şu, şuta o kadar da basmadım ki ben yani. Allah Allah. Messi al şu topu. İkinci golü ikinci golü atmadan gelme. Çok sinirlendim sana. İkinci golü, golü de sen atacağım. İkinci golü atmadan gelme buraya. Gözüme görünme. Aa, Messi almış lan, aferin. Bak böyle gözüme girişti. Nididi. Cavani. Messi istedi. Messi. Messi. Messi bu. Olsun olsun. Cavani. Gol sevinci. Cavani. Hoppa. Cavani, Cavani, Cavani. Bitti, bitti, bitti. Arkadaşlar ben bu arada arkadaşlar önceki videoları daha önceden de video çektim arkadaşlar. Bu şeyle arkadaşlar kadromda değişiklikler var arkadaşlar. Messi yoktu. Mbappe vardı. Annem sildi arkadaşlar. Annem sildi arkadaşlar. Lan pas vermeye bas. Annem silmiş arkadaşlar. Ben de geri yükledim. Ondan sonra Messi ile Mbappe çıktı. Ondan sonra o onu da silmiş annem. Şimdi yine yeniden yükledim. Böyle bir kadro var arkadaşlar. Ee, şimdi iki sıfır ilk yarı biz öndeyiz. İkinci yarı üç sıfır olur herhalde. İkinci yarı ya geçtik arkadaşlar. Evet. Messi ile Cavani başlıyor. Messi. Cavani. Cavani. Cavani'nin baskısı sonuç verdi. Galatasaray hızlı hata derken savunma yeri aldı. Mulitic Cavani'ye doğru. Cavani. Cavani am, amma salakmış he. Geri topu pas veriyor. Evet Messi. Cavani. Hele şükür pas verebiliyor. Messi. Messi sen neden buralarda geziyorsun? Buradan gol olur mu? Savunmaya çarptı. Savunma, savunma bir elini tuttu ama.
Savunma, savunmanın bir yerlerini patlatmışız arkadaşlar. Artık kimse kusura bakmasın. Messi ayağı yani ne önünde duruyorsun arkadaşlar. Hem yani yok Orhan Anidi diye. Hani arkadaşlar Cavani artık, Messi artık yani arkadaşlar patlamış bir yeri anladım. Bir yerini tutuyordu arkadaşlar yani. Messi de nasıl oraya nasıl vurduysa artık. Adam iki saat orada acısına duramadı ya. Kısa köşe vuruşu. Lan ekranı şey yap. Ya kan yine onlara geçti. Ben niye ben yine bir çocuk anlamadım. Messi aldır. Messi aldı. Messi. Messi. Messi nasıl bir vuruş o Messi'ye. üç iki üç sıfır lan. Ne üç ikisi? Pardon arkadaşlar. Bu, bu takımda iki gol atacak göz bile yok. Tamamı bizim şeyimizle oldu ya. Tamamı bunların yarı sahasında oynandı top var ya. Allah Allah. Bu kaleci kendisini bir şey sanıyordu. seksen beşlik de hani. Allah Allah ya. Arkadaşlar ben ilk maçımı üç sıfır elli dokuzluk kaleciyle yaptım. Rakibin kalecisi böyle seksenlikti. Bir hepsini yedi ya. Messi, Cavani iki sıfır falan öyle. üç sıfır üç sıfırdı. Ondan önceki etkinlikte öyle oynadım. Nasıl offside hocam? Görmedim ben offside. Kendi takımı <laughs> şaka şaka ya. Ben offside'a bakmadım. Arkadaş ne yapıyorsun ya? Emmi dur ya. Dur lan. Baskı neden yapmıyor diyecektim, yaptı şimdi. Lan git Messi'nin baskısı Cavani. Ne dedi? Cavani gönderdi Cavani. Messi'ye gönderdi. Messi Cavani'ye, Cavani. İkinci golünü, golünü atan Cavani saygı duruşuna saygı duruşuna geçti.
İkisinin de iki golü var maçta ya. İkisi de çok yetenekli bu oyuncular. İkisi de hat-trick yapsın. <laughs> Bu arada Messi asist yaptı lan. Messi asist yaptı. Messi daha da çok verim yaptı o zaman. Messi'nin asistini bu yaptı mı lan? Bilmiyorum. Neyse. Messi. Messi'nin baskısı. Bu Rodriguez yeni aldığımız oyuncu. Buna da gol atalım bununla da. Ver lan o topu. Verin lan o topu. Yeni aldığım orta sahayla gol atacağım. Neredesin? Gomez lan bu. Geriye gel. Arkadaş çocuğu bulamıyorum lan. Çocuk son dakikalar diye maçtan mı çıktı? Rodriguez derken Rodriguez'i buldum. Tam da Rodriguez değil aslında. Ben o öylesine diyorum. Çok uyuyorlar da. Rodriguez ben senin ayağın, ayağına tüküreyim ben. Öyle bir şut mu var? Arkadaş ayağına tüküreyim. Yamuk ayağına tüküreyim ben seni. Kaleci boy bildiği için bak gözler. Hiçbir hareket yapmadı ya. Topa baktı sadece. Kaleci bile farkında bu çocuğun yamuk ayağı. Ben seni geliştireceğim arkadaş. Senin şutun çok zayıfmış. Ben seni de değiştireceğim. Son kaptırdı topu son. Son kaptırdı topu son. dört sıfır kazandık arkadaşlar. Bir üç sıfır kazanıyoruz, bir dört sıfır kazanıyoruz, bir beş sıfır kazanıyoruz. Hiçbir şey anlamıyoruz. Of arkadaşlar ya, ödüm patladı. altmış üç topa sahip olma altmış üç, yüzde altmış üçmüş. Tabii oğlum. Ben biliyorum böyle olacağını zaten. Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Dakika olmuş yirmi bir arkadaşlar. Şimdi sizlerle son bir kere şey yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Son videolarım çok uzun oluyor. Olsun. Seviye antrenmanı. Tamam. Ö alındı. O ye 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 ye. O ye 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 ye. Tamam ilerleyeyim. Tamam yeni birisini daha.
Tamam. Şimdi arkadaşlar göreve gelelim. Görevler. Daha yeni kalktım lan. Tümünü al. Tümünü al. Alalım hepsinin tümünü. Hedefleri tamamlayın. Az kalmış. Binç palç. I D'mi bağlı bağlayamam. Bağlasam olmayacaktı hiçbirinde böyle. Türk golleri ama bakmak zaman kaybı. E, Futbol World. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle gelelim. Boş yere geliyoruz ya. Ee, takımım diyoruz arkadaşlar. Takımda oyuncular aynen öyle. Devam ki. Kaleci yükseltmeye gerek yok. Şunları da yükseltmeye gerek yok. Şu yamuk ayaklı nerede? En yüksek değilmiş. Biz de kör, kör gözmüşüz anlama. Herkes ayrı bir, herkesin ayrı bir oranı sıkıntılı bizim takımda. Messi'nin Messi'nin neresi sıkıntılı? Eli. Bazı oyuncuların aynı. Yok, Messi'de o kadar çok şey yok ya. Yazıktır bütün çocuğa bunları bunu kullandırayım da. Neden kullandırıyorum arkadaşlar? Çünkü çocuğun kafası yetmiş yedilik seksenlik falan olur. İlerlesin. Reytingi güzel olsun. Bu sekiz çeliği de yükselteceğim bir dahaki maç sonra. Arkadaşlar oyuncu ilerlemesine gidiyoruz arkadaşlar. Takım oyun tarzı. Bütün hepsini yükseltiyoruz. Bak çok iyi. Messi'nin de ilk iki maçta böyle yamuk gibi ayağı vardı. Düzelt, yükselttim Messi'yi. Adam gibi oldu. doksan dokuz onayla. Şimdi bu adam, bu çocuk da adam gibi olacak. Baksana hepsi elli altı. Bu ne arkadaşlar? Ha.
Kafası seksen üçlük oldu. İkili mücadele seksen ikiymiş. Agresif şey. Agresif mücadele seksen ikiymiş he. Agresif defansif katılım falan. İyiymiş bunlar. Defansif farkındalık yetmiş sekiz. Evet arkadaşlar, hemen basıyoruz, ilerle diyoruz. seksen üçlük koyuyor bizim adam. Adama benzedi Allah. Evet şimdi arkadaşlar oyuncular kaç seviye olmuş? Bir dakika şey ona bakalım hemen. Oyuncular otuzda otuz olmuş. Tamam. Başka yükseltemiyoruz o zaman. Tamam, oyuncu bırak. Ee, sözleşmeye gelelim arkadaşlar. Ee, standart oyunculara Saka. Saka'yı alalım. Biraz daha para biriktirirsem Saka'yı alıyorum arkadaşlar. Şimdi özel oyuncu şey arkadaşlar, geliyoruz adaylı sözleşme. Buraya gelelim ilk başta bakalım. Yarım saat oldu ya. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. Ben sonraki videoda size kimi transfer ettiğimi göstereyim arkadaşlar. Bu video çok uzun sürecek, yoksa siz de izlemeyeceksiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı, beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.